Değerli tüketiciler, Arçelik 8 kilogramlık çamaşır makinamız, modelini söylüyorum. 8124 HS çamaşır makinesinin körük lastiği, delinmiş körük lastiği nasıl değişir onu tüketicimizle beraber burada bir şekilde göstereceğiz Osman'cığım şöyle. Bir şekilde buralardan artık çıkmış Osman'cığım. Gördün mü? Körük lastiğimizin yırtıklığı. Buradaki taşa sürtmüş. Taşa sürttüğü için de burası yırtılıyor. Yırtıldığı zaman da ister istemez su akıyor. Teyzeciğim bir sünger rica edebilir miyim?
Sünger mi?
Evet. Onu güzelce bir köpükleyeceğiz. Ondan sonra yeni körüğümüzü alabilir miyim Osman'cığım? Ver ver bir kutuyu ver. Kutuyu ver.
Şunu atacaktım. Şunu olabilir mi?
Tamam teyzem, olur. Bu körük delindiğinde siz kendiniz çevirmeye mi çalıştınız?
Hayır.
Delik hani yukarıda kalsın diye.
He, öyle yaptık.
Anladım.
Dedik hani o deliği döndürün biraz dedik, bayram geçince çağırırız diye düşündük.
Kuru bezle rica edebilir miyim teyzeciğim? Size zahmet olacak.
Sana da zahmet olacak ama He.
Şunu kullanabilir miyim? Tamam. Çünkü yeni körüğü takarken buralara kireç ve pislik tortu falan toplamış. Yeni körüğü takarken buraları kesinlikle temizlemek lazım. Yoksa tam anlamıyla oturmaz. Oturmadığı zaman da su akıtır.
Evet. Sanki o şeyde de bir sürtme mi olmuş? Bak yan tarafı hemen siyah siyah. Şey,
Yok yok.
ha, değil mi?
Orası fabrikasyon orijinal.
He.
Kaç senelik cihazımız?
Vallahi dur bakayım. Yani ya 7 ya 8 o civarda.
Ya 7 ya 8.
Ha. Hadi diyelim 9 olsun. Yani 10 diyemem.
Özellikle burada banyo yapılırken kesinlikle kapınız açık.